O şirin sözlerine hayranım gözlerine, bakmayın sözlerine, gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel.
Selamünaleyküm kankalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Assetto Corsa'da karlı Elmadağ haritasındayız. Kardeş oralara dört çeker olmadan çıkamazsın diyenler olmuş. Kabak Jingü lastikli Loan'la var ya, <laughs> dağın en tepesine de çıkarız bu arada. Fazla da lafı uzatmayalım. Yavaştan yolumuza çıkalım. Kankam yüz bin gibi bir hedefimiz var bu sene. Eğer ki bu konuda bana yardımcı olmak istersen senden ricam kanala abone ol.
Nefesin olmazsa, nefesin almazsam biterim, nefesin almazsam biterim, nefesin almazsam, nefesin almazsam. Yak beni ömrüne durma bir dakika. Dertli ilaç gibi derdi devayla. Çok değil oysa tek adım alsam yeter. Yeter. Dur deseler dinlemem, devam ederim, gelirsin ederim, konu aşk değil. O geçici, sen nefesin almazsan biterim. Nefesin almazsan biterim, nefesin almazsan biterim, nefesin almazsan, nefesin almazsan, nefesin almazsan biterim, nefesin almazsan biterim, nefesin almazsan, nefesin almazsan. Kaçıyorum yine istiladan, kovalasana beni dört bir yandan. Kırıldı kalmadı tek bir parçam, tek bir parçam, tek bir parçam. Karıştı kalbimi kurcala, düşüyorum sana tutsana. Nefesim kesiliyor çok fena, çok fena, çok fena. Yine dur deseler dinlemem, devam ederim, gelirsin ederim, konu aşk değil. O geçici, sen nefesini al patron biterim. Nefesin almazsan biterim, nefesin almazsan biterim, nefesin almazsan, nefesin almazsan, nefesin almazsan biterim, nefesin almazsan biterim, nefesin almazsan, nefesin almazsan. Nefesin almazsan, nefesin almazsan biterim, nefesin almazsan biterim, nefesin almazsan, nefesin almazsan. Beni ömrüne durma bir dakika. Dertli ilaç gibi derdi devayla. Çok değil oysa tek adım alsam yeter. Yeter. Dur deseler dinlemem, devam ederim, gelirsin Ederim konu aşk değil, o geçici. Sen nefesini almazsan biterim. Nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan, nefesini almazsan, nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan, nefesini almazsan.
Her şey biter bir zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana hayır soğuk ve dansa. Unuttum artık herkes gibisin. Her şey biter bir zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana hayır soğuk ve dansa. Unuttum artık herkes gibisin. Düştük saftı gönlüm, çabuk kaçtı elimden, boşu geçti gönlüm, çaldı Anıları vardır elbet, yaşamın parçası her şey. Umut edip yılanlar, yıkılanlar, yıkılanlar. İçinde kalmasın söyle bilelim bana hayır soğuk ve dansa. Her şey biter bir zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana hayır soğuk ve dansa.
Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana hayır soğuk ve dansa. Unuttum artık herkes gibisin. Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bilelim bana hayır soğuk ve dansa. Unuttum artık herkes gibisin.
Her şey bitermiş zamanla. Bana layık soğuk ve damla. Her şey bitermiş zamanla. Bana layık soğuk ve damla. Unuttum artık herkes gibisin.